Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle P2714 arıza kodunu inceleyeceğiz. Bu kod, basınç kontrol solenoidi performansı D, durma noktasında takılı kaldı anlamına geliyor. Bu arıza kodu, aracınızın şanzımanında bir sorun olduğunu gösteriyor. Bu videoda, P2714 arıza kodunun ne anlama geldiğini, nedenlerini ve nasıl düzeltilebileceğini detaylı bir şekilde anlatacağım. Ayrıca, bu arıza koduyla karşılaştığınızda neler yapmanız gerektiği konusunda da bilgiler vereceğim. Umarım bu video size yardımcı olur. İyi seyirler. P2714 arıza kodu, otomatik şanzımanınızdaki basınç kontrol solenoidinin de konumunda veya durma noktasında takılı kaldığını gösterir. Bu, şanzımanın doğru şekilde vites değiştirememesine ve çeşitli sürüş sorunlarına yol açabilir. Bu arıza kodunun birkaç yaygın nedeni vardır. Arızalı basınç kontrol solenoidi. Solenoidin kendisi arızalı olabilir ve değiştirilmesi gerekebilir. Kirli veya tıkalı şanzıman yağı. Kirli veya tıkalı şanzıman yağı, solenoidin düzgün çalışmasını engelleyebilir. Düşük şanzıman yağ seviyesi. Düşük şanzıman yağ seviyesi, solenoidin düzgün çalışmasını engelleyebilir. Arızalı şanzıman kontrol modülü, TCM, şanzımanı kontrol eden elektronik kontrol ünitesidir. Arızalı bir TCM, solenoidin düzgün çalışmasını engelleyebilir. P2714 arıza kodunu gidermek için aşağıdaki adımları izleyebilirsiniz. Şanzıman yağını ve filtresini değiştirin. Bu, solenoidin düzgün çalışmasını engelleyen kirli veya tıkalı yağ temizleyecektir. Şanzıman yağ seviyesini kontrol edin. Şanzıman yağ seviyesi düşükse, tamamlayın. Basınç kontrol solenoidini kontrol edin ve gerekirse değiştirin. Solenoid arızalıysa, değiştirilmesi gerekecektir. Şanzıman kontrol modülünü, TCM, kontrol edin ve gerekirse değiştirin. TCM arızalıysa, değiştirilmesi gerekecektir. P2714 arıza kodu, genellikle otomatik şanzımanlı araçlarda görülür. Bu arıza kodu, çeşitli sürüş sorunlarına yol açabilir. Örneğin, vites değiştirme sorunları, kayma, sürüş sırasında sarsıntı, güç kaybı, vites değiştirme sorunları, kayma, sürüş sırasında sarsıntı, güç kaybı. P2714 arıza kodunu görmezden gelirseniz, şanzımanınıza ciddi hasar verebilirsiniz. Bu arıza kodunu gidermek için bir otomobil tamircisine veya şanzıman uzmanına başvurmanız önerilir. P2714 arıza kodu, otomatik şanzımanınızdaki basınç kontrol solenoidinin de konumunda veya durma noktasında takılı kaldığını gösterir. Bu arıza kodunu gidermek için yukarıdaki adımları izleyebilirsiniz. Ancak, bu arıza kodunu görmezden gelirseniz, şanzımanınıza ciddi hasar verebilirsiniz. Bu nedenle, bu arıza kodunu gidermek için bir otomobil tamircisine veya şanzıman uzmanına başvurmanız önerilir. P2714 kodu, otomatik şanzımanlarda basınç kontrol solenoidinin performansı ile ilgili bir arızayı gösterir. Bu arıza, çeşitli belirtilere yol açabilir. En yaygın belirtiler şunlardır: Vites değiştirme sorunları, vites geçişleri sert, gecikmeli veya hiç gerçekleşmeyebilir. Kayma, araç hızlanma sırasında kayabilir veya güç kaybı yaşayabilir. Yüksek yakıt tüketimi, arızalı basınç kontrol solenoidi, şanzıman sıvısının basıncını doğru şekilde ayarlayamadığı için yakıt tüketimini artırabilir. Motor arıza ışığı, P2714 kodu, motor arıza ışığının yanmasına neden olabilir. P2714 kodunun teşhisi için bir OBD2 tarayıcı kullanılmalıdır. Tarayıcı, aracın bilgisayarından arıza kodlarını okuyabilir. P2714 kodu, basınç kontrol solenoidinin arızalı olduğunu gösterir. Teşhis sırasında, basınç kontrol solenoidinin kendisi, kabloları ve konektörleri de incelenmelidir. Solenoidin hasarlı olup olmadığı, kabloların kopuk veya çatlak olup olmadığı ve konektörlerin temiz olup olmadığı kontrol edilmelidir. P2714 kodunun onarımı, arızanın nedenine bağlıdır. En yaygın onarım yöntemleri şunlardır: Basınç kontrol solenoidinin değiştirilmesi, arızalı solenoidin değiştirilmesi gerekir. Kabloların ve konektörlerin onarılması, kopuk veya çatlak kablolar onarılmalı veya değiştirilmeli. Konektörler temizlenmelidir. Şanzıman sıvısının ve filtresinin değiştirilmesi, kirli veya eski şanzıman sıvısı ve filtresi, basınç kontrol solenoidinin arızalanmasına neden olabilir. Bu nedenle, sıvı ve filtre değiştirilmelidir. Onarım işlemi tamamlandıktan sonra, arıza kodunun silinmesi ve aracın test edilmesi gerekir. Arıza tekrarlanmazsa, onarım başarılı olmuş demektir. P2714 kodu, otomatik şanzımanlarda basınç kontrol solenoidinin performansı ile ilgili bir arızayı gösterir. Bu arıza, vites değiştirme sorunları, kayma, yüksek yakıt tüketimi ve motor arıza ışığı gibi belirtilere yol açabilir. Arızanın teşhisi için bir OBD2 tarayıcı kullanılmalıdır. Onarım, arızanın nedenine bağlı olarak basınç kontrol solenoidinin değiştirilmesi, kabloların ve konektörlerin onarılması veya şanzıman sıvısının ve filtresinin değiştirilmesi gibi işlemleri içerebilir.